Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğunuz 3 iple çok güzel bir patik yaptım. Bunun yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir. Sizler de yaparsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iplerim çok güzel, birbirine çok güzel yakıştı. Şimdi geçelim yapılışına. Bu iplerle tığ işi bir patik yaptım. Tığ numaram 2 numara 1.75. Şöyle patiğimize bakalım. Bu patiğim benim el ölçülerime göre 37-38 numaralara oldu arkadaşlar. Sizler daha büyük yapmak isterseniz verdiğim sayılardan fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi geçelim yapılışına. Yine yuvarlak patik ucu yaptık. Şöyle sihirli halkaya başladım. Ben sihirli halka yapamıyorsanız arkadaşlar 6 tane zincir çekip bir halka oluşturun. 6 zincir halkanın içine 12 tane trabzan yapın. Ben bu şekilde sihirli halkaya başlıyorum. 3 zincir çektim. Halkamın içine 12 tane trabzan yapıyorum. 12 tane trabzan yaptıktan sonra ipimi iyicene çekiyorum. Bu ipin ucunu biraz uzun bırakın arkadaşlar. Çekmesi daha kolay oluyor o zaman. Şimdi 3 zincirin tepesine batarak geçiş yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Tığın başına dolayıp zincirin dibinden başlıyorum. Burada her trabzanın başına 2 trabzan yapıyorum. Her trabzana 2 trabzan devam ediyorum sıra sonuna kadar. Sıramı tamamladım. Yine şöyle geçiş yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Zincirin dibindeki trabzandan başlıyorum.
Burada iki tane tek yapıyorum, bir tane çift yapıyorum. Şimdi iki tekten sonra aynı yere iki tane trabzan yaptım. Tekrar iki tane tek trabzan yapıyorum. Şimdi aynı yere iki trabzan yapıyorum. İki tekli bir çift olarak sıramı tamamlıyorum. İki tekli bir çiftli olarak sıramı tamamladım. Yine şöyle geçiş yapıp 3 zincir çekiyorum. Zincirin dibine batarak trabzana başlıyorum. Bu sıramda da 3 tane tek, bir tane çift yapacağım. Şimdi 3 tekli yaptım. Aynı yere 2 trabzan yapıyorum. 2 tane artırmış oluyoruz böylelikle. Bir artırdık. Şimdi 3 tek yapıyorum. Dördüncüyü aynı yere 2 trabzan yapıyorum. Bu sıramı da böyle tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. Yine şöyle geçiş yapıp 3 zincir çekip devam ediyorum. Şimdi bu sıramda 44 trabzan olmuş arkadaşlar. 48'e tamamlayacağım. Bu sıramda 4 artırma daha yapacağım. Hemen birini burada yapıyorum. Aynı yere 2 trabzan yaptım. Bir şuralarda, bir buralarda, bir şurada 4 tane böyle aynı yere 2 trabzan yapacağım. Diğerlerini tek trabzan yapacağım. 48'e tamamlayacağım. Öbür patimde 48 trabzan vardı. Sizler bu sırada istediğiniz sayıya ulaşabilirsiniz. Eliniz sıkıysa 50, 52, 54, 56 yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde 48 trabzanla ördüm öbür patiğimi. Bunu da öyle yapacağım. Şimdi aynı yere bir trabzan daha yaptım. 2 tane artırdım. Şimdi 46 oldu. 2 tane daha yapacağım. Aralıklı devam ediyorum. Bu sıramı da tamamladım. Bu trabzanla 48 trabzan oldu patiğimde. Şöyle geçiş yapıp modele başlıyorum. 3 zincir çekip şöyle bir fıstık yapıyorum. Böyle tığımda tutup yeşil ipimle modele de başlıyorum.
Bir zincir çektim, tutturduktan sonra bir trabzan atlayıp ikinciye şöyle bir fıstık yapıyorum. İki kere doldurup tığımda şöyle topluyorum. Beyaz ipimle çektiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan bırakıp aynı şekilde bir fıstık yapıyorum. Şöyle toplayıp yeşil ipimle çektiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine bir trabzan arada bırakıp ikinciye bir fıstık yapıyorum. Şöyle çektirip tığımda tutuyorum. Burada ipleri değiştirirken dikkat edelim arkadaşlar, dolaştırmayalım. Beyaz ipimle topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir trabzan atlayıp bir fıstık yapıyorum. Şöyle toplayıp yeşil ipimle çektiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Arada bir trabzan bırakıp ikinciye ikili bir şöyle trabzan yapıp küçük bir fıstık yapıyorum. Toplayıp beyaz ipimle çektiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir beyaz, bir yeşil, arada bir trabzan bırakıp bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Birinci sıramı tamamladım. Şöyle geçiş yapıyorum. Şimdi pembeyle devam edeceğim. İkinci sırama başlıyorum pembe ipimle. Şöyle tutturduktan sonra 3 zincir çekiyorum ilk başlangıçta. Bir trabzan yapıp şöyle topluyorum. Beyaz ipimi alıp onunla çektiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Beyaz ipimle beyazın kenarına devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar buraya bir fıstık yapıp pembe ipimi alıyorum. Pembe ipimle çektirip bir zincir çekiyorum. Yeşil fıstıkların kenarlarına pembeyle fıstık yapıyoruz. Beyazların kenarlarına beyazla fıstık yapıyoruz. Şöyle çektirdikten sonra topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Beyazın kenarına bir fıstık yapıyorum beyazla. Toplayıp pembe ipimle çektiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir fıstık yaptım, topladım. Beyaz ipimle çektiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Beyazın kenarına beyazla bir fıstık yapıyorum. Tekrar pembeyi alıyorum. Pembeyle çektirip bir zincir çekiyorum. Yeşilin kenarına bir fıstık yapıyorum pembeyle. Tekrar beyaza geçiyorum. Her geçişte bir topluyoruz, bir zincir çekiyoruz, bir fıstık yapıyoruz. Burada iplere dikkat edin arkadaşlar. 3 renk olduğu için ben bak yine karıştırdım. Sizler buna dikkat edin, karıştırmadan devam etmeye çalışın. Yine pembe ile yeşilin kenarına bir fıstık yapıp çektiriyorum. Şöyle beyazla devam edeceğim. <clears throat> Şöyle göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar bir dahaki sırada şuralara yeşil yapıp beyazı yine beyazın kenarına yapıyoruz. Buralara yeşil, beyazı beyazın kenarına. Şöyle patiğimize de bakalım. Modelimiz kayarak devam ediyor. Bu şekilde çok şık oldu. Çok beğendim ben. Sizler de beğenirsiniz inşallah.
Bu şekilde arkadaşlar pembe şöyle 1, 2, 3, 4, yeşil 5 tane oluyor. Yeşilden sonra artık bilek ayrımı yapıyoruz. Toplamda 9 sıra olmuş oluyor. Beyazı hep götürüyoruz. Renkleri her sırada bir değişiyoruz. Bu şekilde devam bileğe kadar örelim. Geçişleri de bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle şimdi pembe sıramı da tamamladım yine. Son zincir çekmiştik. Zincirin arasına batarak şöyle ikisini tutup beyazla çektiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya beyazın kenarına bir fıstık yapıyorum. Şöyle toplayıp yeşille devam edeceğiz bu sırayı. Yeşille çektiriyorum. Bir zincir çektim. Tekrar buradan pembenin kenarına yeşil devam ediyorum. Yeşili topladım. Beyazla bir zincir çektim. Tekrar yeşille topluyorum. Bir zincir çekip yeşille pembenin kenarına bir fıstık yapıyorum. Beyazla topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Modelim böyle devam ediyor arkadaşlar. Bunu bileğe kadar devam örelim. Patimin bileğe kadar olan yerini tamamladım arkadaşlar. Şimdi renkli iplerimi kestim. Beyazımı bıraktım. Beyaz ipimle devam edeceğim artık. Şuradan başlıyorum. 2 zincir çekip trabzana başlıyorum. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bir trabzan modelimizin üzerine bir araya, bir trabzan modelimizin üzerine bir araya devam ediyorum. Bunu böyle arkadaşlar burada 10 trabzan kalana kadar devam örüyorum. Şöyle yapıyoruz. Bir arada zincir çekiyorduk. Onun üzerine bir de modelin üzerine birer trabzan yapıyorum.
Ön kısmına geldim arkadaşlar. Buradan şimdi geri döneceğim. Bu 3 modeli bilek için ayırdım. Toplamda yine 48 trabzan vardı patiğimizde. Buradaki 10 trabzanı bilek için ayırıp buradan geri dönüyorum. 2 zincir çekip burada da 38 trabzan var. 38 trabzanı devam ediyorum topuğa kadar. Sıramı tamamladım. 2 zincir çekip buradan da geri dönüyorum. Zincirin dibinden trabzan yapmaya başlıyorum. Her trabzanın başına bir trabzan yapıyorum. 38 trabzanı 10 sıra örüyoruz. 10 sıradan sonra topuk işlemi yapacağız arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Ben şimdi topuğa kadar 10 sıra örüp geliyorum. 10 sıra ördüm arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. sıradan 16 trabzan ördüm. Burada şimdi 6 trabzanı sık iğne yapacağım. 16 trabzan da bu tarafta kalacak. Bu topuk için 6 trabzanı sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6. 6 trabzanı sık iğne yaptım. Bu sıramı tamamlayıp tekrar geri gelip burada yine 6 trabzanı sık iğne yapıp tekrar buradan trabzan olarak devam ediyorum. Tekrar geri gelip burada patikemizi toplama işlemini yapıyoruz. Topuğumuzu birleştiriyoruz. Bu şekilde devam örelim. Bir sıra gidiyoruz. 11 12. sırada da 6 trabzanı yine sık iğne yapıyoruz iç taraftan.
Tekrar sıramızı tamamlayıp geri gelince topuğumuzu toplama işlemi yapıyoruz. 2 sırada sık iğne yaptım. 11. ve 12. sırada sık iğne yaptım. Burada 6 trabzanı, bu şimdi 13. sıram. Artık topuk birleştirmine başlıyorum. Şöyle 6 sık iğneyi hepsini birlikte topluyorum. Çektirip bir zincir çekiyorum. Patiğimi ikiye katlıyorum arkadaşlar. Birleştirmeye başlıyorum. Bir sık iğne bu taraftan, bir sık iğne bu taraftan, her trabzanın başına bir sık iğne yaparak patiğimizi dikme işlemini yapmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar bu işlemi devam ediyorum. Son sık iğnelerimi yaptım. Topuğumu çevirip şu şekilde topuğumuzu yaptık. Şimdi bir sıra sık iğne gidiyorum etrafına patiğimin. Bir sıra sık iğneden sonra oyasını yapacağım arkadaşlar. Burada bir sayı veremiyorum. Rastgele batıyorum. Sizler de öyle yaparsınız. Bu şekilde bir sıra sık iğnemi tamamlayıp geliyorum. Bir sıra sık iğnemi tamamladım. Şöyle geçiş yaptım. 3 zincir çekiyorum. Tığın başına dolayıp zincirimin dibine 3 tane, pardon 2 tane trabzan yapıyorum. Şöyle 1 2 sık iğne atlayıp üçüncüye batıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Zincirimin dibine 2 tane trabzan yapıyorum. Yine şöyle 1 2 üçüncüye batıyorum. 3 zincir çekip zincirimin dibine 2 tane trabzan yapıyorum.
Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Oyamı tamamladım arkadaşlar. Şöyle geçiş yapıp ipimi kesiyorum. Patiklerimi bitirdim hanımlar. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda buluşana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.